Sevgili arkadaşlar, iyi akşamlar. Klinik Embriyoloji Derneği'nin düzenlediği Makale Kulübü'ne hoş geldiniz. Sizlerle olmak çok güzel. Henüz tanışma fırsatı bulamadığım meslektaşlarım için Ayfer Pınarbaşı ben. Beylikdüzü Kolon Hastanesi, Tüp Bebek Ünitesi Embriyoloji, Androloji Laboratuvar sorumlusuyum. Ee, yurt içi ve yurt dışı birçok laboratuvarda çalıştım. yirmi yıla yaklaşan mesleki deneyimimde başlangıçtan bugünlere gelirken değişmeyen tek ve en önemli amacım, hepimizin ortak amacı kaliteli embriyo geliştirmek ve gebelik oranlarımızı artırmak olduğu. Bunu yaparken de çok yöntemler denedik, bazen yanıldık, daha iyisini yapmaya çalıştık. Sürekli yenilendik ve geliştik. Bu akşamki makalemiz de bu gelişmelerden biri aslında. Human Reproduction'da çok yeni yayınlanan Ekim iki bin yirmi iki yılında Kermack ve arkadaşlarının bir çalışması. Çalışmanın adı inkübatör tipinin blastosist gelişimi ve embriyo metabolizmasının etkisi üzerine. Sunumu bize kıdemli embriyolog Sinem Doğan yapacak. Yayına geçmeden önce sevgili Sinem'i size biraz takdim etmek istiyorum. bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul'da doğdu. Ege Üniversitesi Biyoloji bölümünden mezun oldu. Ardından Yeni Yüzyıl Üniversitesi Klinik Embriyoloji yüksek lisansını iki bin on beş yılında tamamladı. Halen İstanbul Kültür Üniversitesi'ne Üniversitesi'nde doktorasını bitirmek üzere. Sinem iki bin yedi yılında International Acıbadem Hastanesi'nde stajyer olarak başladı meslek hayatına. Sonrasında sırasıyla Bahçelievler Medikal Park, Bahçelievler Medicana Hastanesi, Tüp Bebek Merkezi ve son olarak da e, sorumluluğunu üstlendiği Acıbadem Atakent Hastanesi'nde embriyoloji, androloji laboratuvar sorumlusu olarak görev yapıyor. E, evli ve bir kızı var.
E, sözü Sinem'e bırakmadan önce e, makalemizle alakalı yorum, katkı ve sorularınızı YouTube sohbet kısmına yazmanızı bekliyoruz tartışma için. Sinemciğim, seni dinliyoruz merakla.
Evet, merhabalar Ayfer Hanım, teşekkür ederim güzel sunumunuz için. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle Klinik Embriyoloji Derneği üyelerini ve Necati Bey'e daveti için teşekkür ediyorum. Bu akşam size anlatacağım konu şöyle, farklı inkübatör tiplerinin embriyo gelişimi ve embriyo metabolizmasına etkisini araştıran clinical trial bir araştırma. Bu araştırmada öncelikle bir saniye, ekran görüntüsünde bir sıkıntı oldu sanırım. E, bu çalışma yirmi altı Ekim iki bin yirmi iki yılında Alexandra Kermack ve arkadaşları tarafından yapılmış e, ve Human Reproduction'da yayınlanmıştır. E, şimdi öncelikle e, başarılı bir I V F tedavisi için kültür ortamının, e, sağlıklı bir kültür ortamının, e, başarılı bir e, embriyo transfer işleminin ve implante olacak embriyonun seçiminin önemli olduğunu biliyoruz. E, ve son zamanlarda embriyolar genellikle iki farklı kategoride e, inkübe ediliyor, kültüre ediliyor. E, bu inkübatörler, birincisi standart benchtop inkübatörler, diğeri ise e, sürekli izleme sistemi olan timelapse inkübatörler. E, tabii e, standart inkübatörlerin e, bazı handikapları var. İşte morfolojik değerlendirme için embriyoları dışarı çıkartmak zorundayız sürekli. E, bununla ilgili e, makalelere bakacak olursak örnek olarak Jason arkadaşlarının yapmış olduğu bir çalışmada e, embriyoları her dışarı çıkarttığımızda pH değerlerine bakılmış ve e, hücre içi ve hücre dışı pH değerleri kontrol edilmiş. E, hücre dışına e, embriyoyu kontrol için e, mikroskop altında dış ortama çıkarttığımızda e, pH değerlerindeki değişimin, yani hücre içi pH değişiminin çok yüksek olduğunu, embriyoların bu regülasyonu kendi içlerinde tamamlayamadıklarını, hatta oositlerin yani gametlerin e, bu konudan, bu mekanizmadan yoksun, yoksun olduğunu e, kanıtlayan bir çalışma yapmışlar. E, tabii e, standart e, inkübatörlerin aksin, aksine de timelapse inkübatörlerde ise böyle bir durum yok. Embriyo kültür ortamı daha kararlı. E, ve aslında timelapse izleme sisteminin e, bizim için en güzel avantajlarından biri de morfokinetik değerlendirmenin olması.
E, bununla ilgili yapılan da birçok çalışma var. Bu çalışmalardan bir tanesi de e, Amy Berry ve arkadaşlarının yapmış olduğu çalışma. Yaklaşık yedi yüz yirmi sekiz tane hastanın e, siklusunu incelemişler. E, ve bunlardan e, yedi yüz yirmi sekiz tedaviden üç yüz altmış dördünü işte I V F'e, diğer e, pardon üç yüz altmış dördünü standart inkübatörü, diğerini ise e, timelapse inkübatöre e, ayırmışlar ve timelapse inkübatörde seçilen embriyoların gebelik ve implantasyon oranlarının çok daha fazla olduğunu, blastosiste gitme oranlarının çok daha iyi olduğunu ispatlamışlardır. Ve dediğim gibi bunun gibi yapılan birçok araştırma e, bulunmaktadır. E, tabii e, bu biz morfokinetik değerlendirmenin yanı sıra e, aslında kültür ortamının da çok önemli olduğunu unutmamalıyız. E, çünkü e, timelapse inkübatörde daha kararlı bir ortam olduğu için embriyonun biyokimyasal ve fizyolojik e, kültüründeki fizyolojik değişimlerin daha az etkilendiğini biliyoruz. E, ve embriyo kültür ortamındaki e, metabolik e, markerların, indikatörlerin nasıl değiştiğiyle ilgili de yine birçok e, araştırma yapılmış. E, son yirmi seneden beri de bu konuyla ilgili birçok araştırma yapılmakta. E, örnek olarak Gardner ve arkadaşlarının yapmış olduğu bir çalışmada e, embriyo kültür sıvılarındaki piruvat ve glukoz değişimini, tüketimini incelemişler. E, özellikle e, embriyo kültürünün dördüncü gününde e, piruvat ve glukoz e, değişiminin daha fazla olduğunda e, blastosite gitme oranlarının e, yükseldiğini tespit etmişler. E, ve bir e, diğer e, çalışma kültür ortamları ile ilgili yapılan e, Houghton ve arkadaşlarının yapmış olduğu çalışma. Burada e, ikinci ve üçüncü gün kültür sıvılarında blastosite devam eden embriyoların e, amino asit seviyelerinin daha az e, tüketildiğini ve daha fazla e, protein, amino asit üretenlerin ise e, blastosite gitme oranlarının azaldığını e, söyleyen bir makale yayınlamışlar. E, bu konuyla ilgili diğer bir çalışma Stormy ve arkadaşları tarafından yapılmış. Burada e, klivaj dönemindeki kültür sıvısındaki amino asit seviyelerinin ne kadar yüksek e, olursa e, embriyodaki D N A hasarıyla o kadar pozitif korelasyon olduğunu destekleyen bir çalışma yap- yapmışlar. E, bir diğer çalışma ise Berwick ve arkadaşları tarafından yapılmış. Burada da e, morfokinetik değerlendirme ile seçilen en iyi kalitedeki embriyonun e, kültür sıvılarına baktıklarında bu kültür sıvılarında e, daha az sayıda amino asit tüketimi olduğunu kanıtlamışlar.
E, benim anlatacağım çalışmada ise asıl soru e, şöyle: e, embriyoların gelişimi esnasındaki kültür sıvılarındaki amino asit formasyonunun değişimi, yani embriyonun formasyonunun değişimi ve blastosiste gitme oranlarında e, time-lapse ve e, standart benchtop inkübatör arasındaki farklılıkları incelemişler. E, bu çalışmada e, seksen bir çift tedaviye e, dahil edilmiş. Bunlardan bir kısmına I C S I, bir kısmına da I V F yapılmış. Yaklaşık otuz sekiz hastaya e, I V F, kırk birine de I C S I uygulanmış ve bir hastada yumurta çıkmadığı için tedavi alınmamış. E, genelde kırk iki yaşın e, alt, e, tedavi kırk iki yaş altı, folikül sayısı on ikiden büyük ve A M H hormonu onun üzerinde olan hastalar dahil edilmiş. Hepatit ve e, B ve C olan hastalar çalışmaya dahil edilmemiş. E, bu çalışmada e, kültür medyumu olarak Vitrolife Sequential Medium kullanılmış. İnkübatör olarak ise e, Cook Medical'in Mink ve e, Embryoskop e, kullanılmış. E, kültür dropları e, yirmi beş mikrolitre ve e, ovoil yağ ile hazırlanıyor. E, ve Vitrolife Sequential Medium, Medium'da birinci ve üçüncü güne giderken e, kültür değişiminde G bir medium alınıyor. Üçüncü günden beşinci güne gittiğimizde de G iki medium'a alınıyor embriyolar. E, ve şöyle embriyo skorlanırken morfolojik değerlendirme sırasında standart inkübatörde e, ikinci günde de kontrol için embriyolar çıkartılıyor. Üçüncü günde diş değişimi için, beşinci günde ise işte transfer işlemi için embriyolar dış ortama alınıyor. Ama embriyoskopta sadece üçüncü günde diş değişimi için ve beşinci günde tabii ki transfer için embriyolar dış ortama alınıyor. Bir de bu çalışmada morfokinetik değerlendirme dahil edilmemiş. Gardner'ın embriyo değerlendirme sistemini kullanmışlar. Öncelikle hastalardan alınan oositler, oositler fertilize olduktan sonra fertilizasyon günü aynı standart benchtop inkübatörde tutulmuş. Sonrasında altıdan fazla iki P N gözlenen embriyolar e, ikiye bölünmüş. E, <clears throat> Time-lapse inkübatör ve standart inkübatör olmak üzere. Dediğim gibi time-lapse inkübatörde sadece üçüncü günde diş değişimi için embriyolar dışarı alınmış. E, standart inkübatörde ise ikinci ve üçüncü günde de e, embriyolar değerlendirme için ve kültür e, diş değişimi için e, dışarı ortama alınmış. Üçüncü günde eğer dört taneden e, kaliteli embriyo mevcut ise e, embriyolar beşinci güne gitmesi için yine in, e, inkübatörlerde ikiye ayrılmış. Ama eğer dörtten daha az sayıda kaliteli embriyo varsa üçüncü gün embriyo transferi işlemi yapılmış.
E, seksen bir çift çalışmaya dahil edilmiştir. E, çalışmaya katılan kadınların ortalama yaşı otuz iki nokta altı. Bunlardan yüzde yirmi ikisi P C O, yüzde otuz altısı male faktör, yüzde yirmi sekizi de unexplained. Bu seksen bir çiftten otuz tanesi kriterleri karşılayamadığı için çalışmaya dahil edilemiyor. Çünkü altı taneden az yumurta toplanıyor ya da matür oosit sayısı altıdan az oluyor ya da altıdan daha az sayıda fertilizasyon gözleniyor. elli bir tanesinde elli bir çifte uygulanabilmiş ve bunlardan da beş yüz seksen beş embriyo fertilize oluyor. Bu fertilize olan embriyoların iki yüz seksen dokuzu time-lapse inkübatöre, iki yüz doksan altısı da standart benchtop inkübatöre kaldırılıyor. Ve e, iki yüz seksen time-lapse alınan iki yüz seksen dokuz tane embriyodan on dokuz tanesi transfer ediliyor, doksan dokuz tanesi de donduruluyor. Beşinci güne ise yetmiş yedi yumurta embriyo, altıncı günde ise yirmi iki embriyo donduruluyor. Bu iki yüz doksan altı diğer benchtop inkübatördeki embriyolardan ise yirmi tanesi transfer ediliyor, seksen tanesi donduruluyor. Beşinci güne giden e, embriyo sayısı altmış dört, altıncı güne giden sayısı da e, on altı tane. E, bu arada dondurma işlemi sırasında eğer üç B B kalitenin altında bir embriyo ise dondurma işlemine dahil edilmiyor. Dondurma işlemi de vitrifikasyon ile gerçekleştiriliyor. E, amino asit analizi için ise beşinci güne giden embriyoların e, kültür sıvıları alınarak eksi seksene kaldırılıyor ve bu kültür sıvıları yüksek basınçlı kromatografi yöntemiyle e, amino asit seviyeleri tespit ediliyor. E, birçok amino asit içerdikleri amino grubuyla reaksiyona girdikleri reaksiyona giriyorlar ve bu reaktifler ile U V ışını altında bu embriyoların miktarı tespit ediliyor. E, yaklaşık on sekiz tane, slaytta gördüğünüz on sekiz tane amino asit analiz ediliyor ve bunların toplamda ne kadar üretildiği, ne kadar tüketildiği ya da ne kadar turnover olduğu, dönüşüm olduğu hesaplanıyor. Sonuç olarak baktığımızda timelapse inkübatördeki iki yüz seksen dokuz embriyodan e, de, e, bu çalışmada şöyle bir şey yapılmış. E, fertilizasyon metoduna göre ikiye ayrılmış embriyolar. I V F ve I C S I olmak üzere. E, iki yüz seksen timelapse'daki iki yüz seksen dokuz embriyodan yüz yedi tanesi beşinci güne devam etmiş. E, standart inkübatörde ise e, doksan bir tanesi devam etmiş. Bu da bize anlamlı bir sonuç veriyor. Bu ama I V F fertilizasyonu ile e, modelde gerçekleşiyor ama I C S I ile yapıldığı zaman e, bu iki yüz seksen dokuz taneden elli iki tanesi beşinci güne ulaşabiliyor.
E, standart inkübatörde ise iki yüz doksan altıdan kırk ikisi beşinci güne ulaşabiliyor. Yani I C S I metodu ile fertilize edildiğinde embriyolar aslında çok da anlamlı bir sonuç vermediğini bu çalışmada söylüyorlar. E, geriye dondurulacak kalan, dondurulmaya kalan embriyolara baktığımızda da e, I V F yöntemiyle yetmiş tane kalırken standart inkübatörde elli tane embriyo dondurmaya değer. E, I C S I yöntemiyle yine yirmi, e, standart inkübatörde ise on dokuz tane. Yani birinde yirmi varken diğerinde on dokuz. Yine I C S I yöntemiyle yapıldığında çok büyük bir farklılık olmadığı gözleniyor. Ama tabii her ikisini baza aldığımızda anlamlı fark elde etmiş oluyorlar. E, embriyo kültür sıvılarındaki e, amino asit seviyelerini karşılaştırdığımızda standart inkübatör ve timelapse inkübatör arasında anlamlı bir fark oluyor. Şuradaki grafik amino asitlerin e, ne kaç tane amino asit bulunduğu ve ne kadar üretildiği ile ilgili. Diğeri ise ne kadar işte toplamda üretildiği, tüketildiği ve turnover olduğu ile alakalı. Anlamlı derecede e, amino asit seviyesinin timelapse inkübatörde azaldığını görüyorlar. Daha önce yapılan çalışmalarla birebir uyumlu oluyor aslında. Amino asit seviyesi ne kadar azalırsa embriyonun blastosiste gitme oranının o kadar iyi olduğunu e, söylemişlerdi. Bir de aynı zamanda e, I C S I ve I V F arasındaki e, embriyoların kültür sıvılarındaki amino asit seviyelerini karşılaştırmışlar. I C S I yöntemiyle yapılan e, kültür sıvılarında yine e, I V F yöntemindeki kıyasla amino asit seviyelerinde artış, anlamlı bir sayıda artış var. Yani I V F ile yapıldığında amino asit seviyelerinde daha da azalma gözlem, gözlemleniyor. E, kısaca özetli, e, özetlersek, e, bu rapor e, ilk defa e, embriyonun metabolizmasının, yani kültür sıvısının e, değişimini farklı tip inkübatörlerde incelen, inceleyen e, makaledir. E, anlamlı bir şekilde blastosiste gitme beşinci günde blastosiste gitme oranı e, farklılık göstermiş. Timelapse inkübatörde yüzde elli beş iken e, standart inkübatörde yüzde kırk beş. Ve e, fertilizasyon modellemelerine göre ayırdığımızda ise e, timelapse inkübatörün e, da daha fazla e, blastosiste gitme oranı gözlenmiş I C S I yöntemine göre yüzde elli dokuz iken e, diğerlerinde yüzde kırk sekiz olarak gözleniyor. E, ve embriyo, dondurulacak embriyo sayısına baktığımızda ise iki yüz seksen dokuz taneden doksan tanesi timelapse inkübatörde dondurmaya değerken iki yüz doksan altı taneden altmış dokuz tanesi standart inkübatörde dondurmaya değer. Bu da anlamlı bir sonuç vermiş oluyor bize. Ama e, fertilizasyon modeline göre ayırdığımızda ise e, I V F yönteminde e, yine bir fark gözlenirken I C S I yönteminde maalesef bu farklılığı göremiyoruz. E, Cryopreservasyon da yüzde otuz sekiz iken e, timelapse'da e, inkübatör, şey, standart inkübatörde yüzde yirmi altı. E, aslında bu data da şöyle bir durum var. Yani e, fertilizasyon modellemeleriyle kıyaslanacak olursa anlamlı bir fark oluyor. I C S I ile, I C S I yöntemiyle yapılan e, fertilizasyon modelinde e, amino asit seviyelerinde bir azalma olduğunu görüyoruz. Tabii ama şöyle bir durum var. E, sonuçta I C S I sırasında hiyaz işlemi için yumurtaları dış ortama alıyoruz. E, ve enjeksiyon yoluyla hani yumurtaya zarar verebiliriz. Ya da hani mikroenjeksiyon işlemi yapan embriyoloğun ne kadar deneyimli olduğu da burada önemli. Ne kadar süre dışarıda bıraktığı da önemli. E, tabii bu yüzden daha fazla incelemeye ihtiyaç duyulabilecek bir e, kısım olmuş oluyor. O orayı hani özellikle belirtmişler. E, özellikle e, timelapse inkübatörlerde e, anöploidi oranını tespit ettiğini biliyoruz. E, yani e, sağ, e, metabol, şöyle kararlı bir ortam olduğu için tabii ki e, embriyo metabolizmasında daha az değişim oluyor. Anöploidide ise bunun tam tersi olduğunu biliyoruz. E, embriyoyu strese sokan bir durum. Bu da e, amino asit protein seviyelerinde bize farklılık olduğunu ve timelapse inkübatörün aslında bu nedenden dolayı da e, bize embriyo seçiminde anöploidik olmayan, yani öploid olan embriyo seçiminde fayda sağladığını e, altını çizmişler. Ve e, sonuç olarak bakıldığı zaman e, timelapse inkübatör sadece morfokinetik değerlendirme açısından değil, e, embriyoya kararlı bir ortam sağladığı için de e, kültür sıvısındaki fark, e, değişimleri e, azalttığından dolayı e, standart inkübatörlere göre daha avantajlı ve e, dışarı embriyoların özellikle dış ortamda çok çıkarılmaması gerektiğini ve e, bunların embriyonun gelişiminde negatif etki göstereceğini bu çalışmada anlatmışlar. Teşekkür ederim.
Sevgili Sinem, ağzına sağlık. Ee, sorularımız varsa cevaplayabiliriz. Görmeye çalışıyorum. Ee, Necati Fındık'la bir soru sormuş. Ee, öncelikle tebrik ediyor. Merhabalar Necati abicim. E, bu çalışma acaba single step medium ile yapılsa ve üçüncü gün medium değiştirilmese daha farklı bir soru verir, sonuç verir miydi diye soruyor.
Evet. Yani evet, e, aynen. Ben de makale okurken aklımdan bu soru geçti direkt zaten. Hani genelde biz laboratuvarda single step kullanıyoruz ve I C S I yöntemiyle mikroenjeksiyon yapıyoruz ve X, single step medium kullanırken üçüncü günde de diş değişimi yapılıyor. Bazı merkezler yapıyor, bazıları yapmıyor. Acaba bu üçüncü günde single step'te e, amino asit oranlarının incelendiğinde ne olacağını ben de hani merak ettim. Aslında o konuyla ilgili hani de çalışılabilir. E, ama şöyle, bence değişiklik olur. Ama tabii I V F yöntemiyle e, fertilizasyon olursa olur diyor bu çalışmaya göre. Çünkü sonuçta biz e, I C S I yaparken yine e, embriyoları, yani yumurtaları e, dışarı, dış ortama çok maruz bıraktığımız için <clears throat> iç pH dengelerini bozduğumuzdan dolayı amino asit üretimlerinde e, ister istemez demek ki bir e, hasara neden oluyoruz.
E, aslında bir devamı da var. E, araştırmada beşinci gün yerine beş artı altıncı gün toplam blastosist oranı üzerinden karşılaştırma yapılmasaydı ne olurdu acaba?
Yani şöyle, e, makalede tamamen blastosiste gitme oranı diye belirtmiş. E, hani e, şöyle bir ayrım yok. Hani beşinci günde şöyle oldu ya da altıncı güne gidenlerde böyle oldu diye bir ayrım yok. E, sadece blastosiste gitme oranı diye e, açıklamışlar.
Yapılsaydı. Ben de
Yapılsaydı da evet olabilirdi. Güzel olurdu.
olabilir. Birazcık bekleyeceğiz. Başka sorular var mı Sinemciğim?
Hı, tamam. Bu çalışmada mesela gebelik oranlarını da verebilirlerdi bence.
Değil mi?
Evet, aynen güzel olurdu.
Süremizi çok etkin kullandık. Değil mi?
Evet. <laughs>
Teşekkür ederim. Çok başarılıydı.
Çok teşekkür ederim.
Ee,
Sağ olun. <laughs>
soru var mı? Bakıyorum. Ee, eklemek istediğin dilek temennilerin varsa sanıyorum başka soru yok. Veda konuşması alabiliriz senden.
Ee, eklemek istediğim e, yani şöyle timelapse inkübatörlerle ilgili genelde hep morfokinetik değerlendirme oluyor. Hani bu çalışmada bunu e, ele almamışlar. Sadece kültür ortamları ve blastosiste gitme oranına bakmışlar farklı inkübatörlerde. O açıdan hani güzel bir makale.
Hı hı.
E, evet, gebelik oranlarına bakılsaydı ve dediğiniz gibi hani altıncı güne giden embriyolarda da farklılık olduğuna bakılsaydı belki daha da iyi olabilirdi. E, bu kadar. Teşekkür ediyorum bu e, sunum fırsatını verdiğiniz için, güzel sunumunuz için. Bu kadar.
Tamam. Ben de veda edeyim. Ee, sevgili Necati Fındıklı, Necati abicim, sizin nezdinizde Klinik Embriyoloji Derneği Yönetim Kurulu'na da e, bugün bizi konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Çok faydalı oluyor makale toplantıları. Teşekkürler, iyi akşamlar. Görüşmek üzere.